Ya bana tutuş konforu olarak R iki daha sarıyor elimi.
Değil mi? O da var evet.
Ee, öbür türlü şey işte.
Öyle be abi. Evet mesela farklı hikaye oyunlarında falan harbiden R ikinin verdiği hissiyat falan çok iyi de hikaye bir savaş oyunu oynayacaksam git de git. Ya affedersiniz. Ya bir tane pompalı bir eleman var. B'yi vermeyelim gençler. Güveniyorum. Adamları mal biraz ya siktir ya. Mal ediyorum dedim, öldüremedim adamı. Ya siktir git, nasıl ölmüyorsun? C'ye gidiyor arkadaşlar. Neyse hallettim. İçimizde içimizde. C'ye bir alev attım ama tutabilecek miyim C'yi? Ay, birkaç kere öldüm. Momentum gitti. Neyse toparlayın hadi. B'yi almak lazım ya. Ya sen beni vuramazsın ya moruk kanka.
Oldum yine vuruldu. Sniper şimdi ne yapacak?
Bak bak şerefsizler, şerefsizler geleceğimi bildiği için geride bekliyor.
Bir bak. Bak nasıl oturdum bombaya. Amına kodumun çocuğu ha. B'ye girsin götüne. Gel gel gel.
Ben de cayır cayır yakıyorum elemanları. O kadar keyif alıyorum ki. Hiç ya kafama impact grenade attı. Nasıl anlaşacağız seninle bu şekilde?
Enayi. Mal gibi yanında.
Aptal adam aptal.
Oha nasıl bir tarayıp çıkıyorsun öyle ya? Öyle bir çıkmak yok. Bir eleman da şu dümdüz şu koridoru kesiyor. İçimizdeler kaptan, içimizdeler. B'ye gidiyor.
Bak o dağılımı kaybettik.
Evet. Çünkü base değişti ya, bir mal olduk. İyi, tamam tamam hallettim. Tamam. Girin girin B'ye girin. B rahat şu an. <laughs> Adamlar var ya benimle uğraşmaktan kafayı yedi amına koyayım arkada. <laughs> Tilt ettim kişileri. Ee, A'da A'da A'ya verdik. A'ya verdik. O sıkıntı. B gidiyor, B gidiyor, B de gidiyor, B de gidiyor, B de gidiyor. Gençler. O kontrolü kaybettik. Kontrol. C'yi alın, bir şey yapın. Oradan dengeleriz. Ya.
Vur şunu ya Berkay. Alamadın değil mi Berkay?
Ya şu T-Bomb Oliver diye bir eleman var ya, beyazlı. Beni çok bozuyor ya. Tek o eleman bozuyor beni. Ya hayır Erdoğan abi orada bıçaklı biri var. Arkadan girdiler beyler, sızlar. C'de gidiyor. C, C gidiyor. Çok kötü sızdılar, içimizdeler. Her yere aldılar. Her yere aldılar. Bir şey yapın. Bir şey yapın. Olayı belli atın. Ölüyorum. Bir şey yapamıyorum kaptan. Düşüşteyim kaptan. Benim durmadan kill almam lazım ki bu oyunu kazanalım. Ama düşüyorum bazen.
Ya şu T, T-Wong var ya, onun anasını sikeceğim birazdan, az kaldı orospu çocuğu. A bizi, A bizi, A'yı verme, A'yı verme. B'yi alıyor. Var mı B'ye yardım? Yokmuş. B, galiba benim B'ye gitmemem lazım, onu fark ettim. B benlik bir yer değil.
Buraya girmek göt ister.
B evet, B bana göre bir yer değil. Ya siktir git ya. Sen beni nereye bıçaklıyorsun orospu çocuğu?
Dur. Tamam, B'yi ben alıyorum şimdi.
B sizde ya, ben B'ye dokunmuyorum. Benim başka işlerim var. Şu beyaz orospu çocuğuyla bir yüzleşmem var. B'ye girin, B'ye girin, B'ye girin, B boş. Değilmiş. Değil değil, artık değil. Var ya, keyif alıyorum şu an oyundan. Şu B'yi bir alalım mı? Bak yardıma geldim. Var mı B'ye yardım? B gidiyor, B gidiyor, B gidiyor. Arkada. Arkamdan geldi. Ya vurun şu elemanı. Kafayı yiyeceğim. Var mı B'ye yardım? Ah, çıldıracağım. Ara, farkı açamıyoruz ya.
Ya beyler şu bomba engelleyen aparatı şey yapın ya. Görürseniz vurun, benim silahımı engelliyor.
Tamam, sıkıntı yok. B'ye girebilirsiniz. B'yi tem temizledim. B'ye girin.
Berkay sen oraya al, kapıyı alıyor.
Ay anasını ya. Yani senin bıçağını.
Oğlum bölge.
Kafayı yiyorum, kafayı yiyorum. Arkadaşlar B'yi tutun lütfen, B'yi tutun. B, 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 B. B gitti. Çok güzel. B'ye yardım. Geber be adam. Geber be adam.
Aldım aldım.
Ay mal gibi oynadım oraya. Ya kafama pompalı indirdi eleman. Mis. Ya beni şu adamın karşısına çıkarma beni.
<gasps> C'yi ucundan kaybettim.
Önemli değil.
Ha helal.
B'ye girin, B'ye girin. Ya bıçaklama beni, bıçaklama herif, bıçaklama beni. Bıçaklama beni, ben çıldırıyorum sen beni bıçaklayınca. Arkanızda, arkanızda bizim base'te bir eleman var. Ya bak zıplıyor mutluyor bu eleman var ya, ben çıldırıyorum bu eleman. Yes. Şu elemanı vurun.
Beyler acil.
Tamam, tamam, müdahale ettim, A'ya müdahale ettim. B'ye gidin, B'ye gidin. Ya ama adamlar her yerde bir, bir, biz kişi, bir kişi eksildik, o çok sıkıntı gençler. Tamam tamam B, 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 B boş, B, B, B'ye girin, B'ye girin. Tamam A'yı tutun, A'yı tutun, A'yı tutun. B bende. Aa, tutun şu B'yi tutun, B'yi tutun. B, B, B girdiler. A'yı verdik. C'yi alın, C'yi alın. Çabuk C rotasyon. C'yi de alın.
Tamam C'yi de biz aldık.
Arkadaşlar hadi lütfen, güveniyorum size, güveniyorum size. Bir şey yapın, bir şey yapın lütfen. Yani içimi yırtıyorum, lütfen bir şey yapın size. Güveniyorum, inanıyorum size.
C'yi vermezsek problem yok.
B'yi verdim, B'yi verdim, B'yi verdim. Ben ne yapıyorum şu anda? Ben ne yapıyorum şu anda? <laughs> Adamı, adamı rekir aldım ya. Alakası. B gidiyormuş. Ya o adamı kesmeyi unuttum. B'yi uzaktan kesen bir eleman vardı. Onu unuttum. Geliyorum, geliyorum. A'yı al, A'yı al, A'yı al. Alamadım. A'ya bana bir destek çıkın A'ya. Geliyorum hemen. Geber geri zekalı. B'ye girin. B'yi kestim. B'ye girin. B boş.
Ee, kesemedim. Kesemedim. A'la C'yi oynayın ya. Adamlar B'yi salmıyor bakın. Bak bu taktik işe yarar. Bu taktik her zaman işe yarar. iki üç kişi çıkıyorlar karşıma, bir şey yapamıyorum. Ee, A'ya B'ye C'ye bir şey.
Çok az fark var.
Evet. B'ye mi C'ye mi bir şey rotasyon C C C C. C C C. Tek şansım C. C'yi al sen. Tamam A'ya kur A'yı koruyun, A'yı koruyun. Ya C'yi de tutuyor. C'yi de tutuyor ibne ya. A'yı sakın vermeyin. Ama A'yı tuttum. Ya piç nasıl vuruyorsun beni? A'ya giriyorlar. A'ya giriyor. A'ya giriyor. A'ya giriyor. A'ya giriyor. A'ya giriyor. A'ya giriyor. A'ya A A A. Bak gider oyun. Hepsi gitti. Hepsi gitti. Bir yerlere alın. Bir yerlere alın. Oyunu böyle vermeyelim ya. A'yı aldım hemen B. Hemen B. Hemen B. Hemen B. B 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 lazım. B lazım. B var mı B? Gençler. B. Yok çıkmıyor benden daha.
Kanka gitti gitti.
Ellerim yoruldu. Ellerim yoruldu. Ellerim yoruldu. Ne yapayım daha? Yapamadım arkadaşlar.
Amına koyayım ben, iyi mi? Çok güzel oyundu.
Evet. İnanılmaz.
Bir kişi eksik, bu kadar.
E yine aldırdık da işte. Şu adamlar uzakçıl oynuyordu. Beni yaklaştırmadılar asla.